Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda ek fiillerle ilgili soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmına ekleyeceğim linkten bu soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Ve 1. Özge altı çizili birleşik zamanlı fiilleri aşağıdaki gibi anlamlarıyla eşleştirmiştir. Buna göre Özge'nin yaptığı eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar solda birleşik zamanlı fiillerin olduğu cümleler var. Sağ tarafta birleşik zamanlı fiillerin cümleye kattığı anlam özellikleri var. Bu anlam özelliklerinden 3'ü yanlış eşleştirilmiş, biri doğru eşleştirilmiş. Biz doğru olanı arıyoruz. Hemen bir numaralı cümleden başlıyorum. Söylediklerine göre oğlu bir bankada çalışıyormuş. Şunu unutmayalım ki ek fiilin iki görevi vardı. Birinci görevi ek fiil isimlere gelerek onları yüklem yapar. Ek fiilin ikinci görevi ekranda görüyorsunuz. Yani soruda görüyorsunuz. Basit zamanlı fiillere gelerek o basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı fiil yapmak. Arkadaşlar birleşik zamanlı fiilde iki tane kip eki olur. İkincisine biz her zaman ek fiil deriz. Çalışıyormuş çekimli fiil. Yor şimdiki zaman eki. Muş da ek fiil oluyor. Gördüğünüz gibi iki tane zaman eki var. İkinci ek her zaman ne oluyor? Ek fiil oluyor. Arkadaşlar burada ek fiil cümleye gereklilik anlamı katmamış. Başkasından duyma anlamı katmış. Dolayısıyla bir numaralı cümlede ek fiilin cümleye kattığı anlam yanlış eşleştirilmiş. Bu cümleyi kuran kişi oğlanın bankada çalıştığını başkasından duymuş. Yani ek fiil cümleye başkasından duyma anlamı katmış. İkinci cümlemizi okuyalım. Bakalım birleşik zamanlı fiil cümleye nasıl bir anlam özelliği katmış. Dünyaya anlam katan bu insanların kim olduğunu bilmeliydi. Bilmeliydi çekimli fiil. Melimalı gereklilik kipi arkadaşlar birinci kip eki, D de görülen geçmiş zaman eki. Yani bu da birleşik zamanlı fiil ve D burada ek fiil oluyor. Arkadaşlar burada ek fiil cümleye geçmişte yapılması gereken bir zorunluluk anlamı katmış. Ok işareti L'ye doğru gidiyor. Yanlış gidiyor. Burada ne demiş? Gerçekleşmemiş niyet demiş. Yine 2 numaralı cümlede ek fiilin cümleye kattığı anlam yanlış eşleştirilmiş. Dünyaya anlam katan bu insanların kim olduğunu geçmişte bilmesi gerekiyormuş. Geçmişte bilmesi gereken bir zorunlulukmuş. Hemen 3 numaralı cümledeki birleşik zamanlı fiili bulalım. Gençken aylık bir dergide atasözleri üzerine denemeler yazardım. Yazardım çekimli fiil, ar geniş zaman eki, D da görülen geçmiş zaman eki yani ek fiil. Değerli arkadaşlar bu da tabii ki birleşik zamanlı fiil, tıpkı bilmeliydi ve çalışıyormuş çekimli fiilinde olduğu gibi. D eki ek fiil dedim. Ek fiilimiz cümleye ne anlamı katmış? Terk edilmiş alışkanlık anlamı katmış. Evet, 3'ten K'ye doğru bir ok gitmiş. Doğru bir ok gitmiş arkadaşlar. Bu durumda 3 kısa çizgi K ne olacak arkadaşlar? Doğru seçenek olacak. Yani şöyle yuvarlak içine alalım. Değerli arkadaşlar burada terk edilen alışkanlık nedir? Bu cümleyi kuran kişi gençliğinde aylık bir dergide atasözleri üzerine denemeler yazıyormuş. Artık yazmıyormuş. Yani bu yazma alışkanlığını bırakmış, terk etmiş. İsmi de zaten buradan geliyor. Yani 3 kısa çizgi K ifadesi doğru oluyor. Seçeneklere bakarız. Hatta sayfayı yukarı alalım arkadaşlar. Cevabı şimdiden söyleyelim. Cevabımız C oluyor.
4'teki yanlışlığı bulalım. Başından geçen ilginç olayları anlatacaktı. Anlatacaktı çekimli fiil, acak gelecek zaman eki, tığda ek fiilin görülen geçmiş zamanı. Ek fiil cümleye gerçekleşmemiş niyet anlamı katmıştır. Şart anlamı katmamıştır. Ek fiilin cümleye kattığı anlam yanlış eşleştirilmiş. Bu adamın bir niyeti varmış. Başından geçen olayları anlatma niyeti varmış ama bu niyet gerçekleşmemiş. Yani adam başından geçen olayları anlatmamış. Evet, 3 numaralı cümlede ek fiilin cümleye kattığı anlam özelliği doğru eşleştirilmiş. 3 numaralı cümlede ek fiil cümleye terk edilmiş alışkanlık anlamı katmıştır. Cevabımız Ceyhan. Ve ikinci soru, ek fiillerin iki görevi vardır. İsim soylu sözcüklerin sonuna gelerek, yani isimlere gelerek onları yüklem yapmak ve basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı fiil yapmak. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? A. İstanbul dünyanın en güzel şehridir. Dir ek fiilin geniş zamanı şehir ismine gelmiş ve şehir ismini yüklem yapmıştır. Yani A'da ek fiil isme gelmiş arkadaşlar. Şuraya isim yazalım. B'ye bakalım. Dün ben de soru çözmüştüm. Buradaki ek fiilimiz hangisi? İki tane kip eki var. Bakın müş ve tü. İkinci kip eki ne oluyordu? Her zaman ek fiil oluyordu. Ek fiilimiz burada basit zamanlı fiili birleşik zamanlı fiil yapmış. Şuraya fiil yazsak yeterli arkadaşlar. Ek fiilimiz ne yapmış? Çözmüş. Daha doğrusu çözmüşüm basit zamanlı fiilini birleşik zamanlı fiil yapmış. Hemen C'ye bakalım. Ödevleri kütüphanede yapacakmış. Arkadaşlar yapmak fiil, acak gelecek zaman eki, mış da ek fiilin duyulan geçmiş zamanı. Bakın yine iki kip eki var. İkinci kip eki ne oluyordu? Ek fiil oluyordu. Ek fiilimiz yine basit zamanlı fiili birleşik zamanlı fiil yapmış arkadaşlar. Cevabımız çıktı. Cevabımız Adana. Ek fiil A'da isme gelmiş ve ismi yüklem yapmış. Demek ki D'de yine ek fiil basit zamanlı fiili birleşik zamanlı fiil yapmış. Daha doğrusu ek fiil basit zamanlı fiile gelerek basit zamanlı fiili birleşik zamanlı fiil yapmış. Okumak fiil kök oluyor. R geniş zaman eki arkadaşlar. Şöyle yapalım. Okumak fiil kök. R geniş zaman eki. Muş da duyulan geçmiş zaman eki. Yani ek fiil. Ek fiilin duyulan geçmiş zamanı. Kaç tane kip eki var? İki tane. R geniş zaman. Muş duyulan geçmiş zaman. İkinci kip eki ne oluyordu her zaman? Ek fiil oluyordu. Arkadaşlar şurayı karalayalım. Bakın şu an fiilimiz nasıl zamanlı fiil? Basit zamanlı fiil. Bir tane kip eki alan fiile biz basit zamanlı fiil deriz. Fiilde iki tane kip eki varsa o fiil birleşik zamanlı fiil oluyor. R geniş zaman eki, Muş'ta duyulan geçmiş zaman eki yani ek fiil. Cevap A. A'da ek fiil isme gelmiş ve ismi yüklem yapmış. Diğer seçeneklerde ek fiil basit zamanlı fiile gelerek onları birleşik zamanlı fiil yapmış. Arkadaşlar işin mantığı çok basit. Tekrar ediyorum. Ek fiilimiz basit zamanlı fiillere gelerek o basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı fiil haline getirir. Şimdi çözmek fiil kök, müş duyulan geçmiş zaman eki. Çözmüşüm dese basit zamanlı fiil oluyor arkadaşlar. Niye basit zamanlı fiil oluyor? Bir tane ne eki alıyor? Kip eki oluyor. Haber kipi almış. Bir tane kip eki alan fiillere biz basit zamanlı fiil deriz. Bakın şu fiil şu an basit zamanlı fiil. Çünkü bir tane kip eki var.
Tü getirdim bakın ek fiilin görülen geçmiş zaman ekini ve fiilimiz ne oldu? Birleşik zamanlı fiil oldu. İki tane kip ek alan fiillere birleşik zamanlı fiil denir. İkinci kip eki her zaman ek fiil oluyor. Tabii ki bu arada sizlerin haber ve dilek kiplerini iyi bilmesi gerekir. Haber ve dilek kiplerini bilmeden, anlamadan bu konuyu öğrenebilmemiz biraz zor gibi. Soru 3. Ek fiillerin görevlerinden biri eklendikleri basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı fiil yapmaktır. Doğrudur. Örneğin gelmiş fiili sadece görülen geçmiş zaman eki miş aldığı için basit zamanlı fiildir. Doğrudur. Fiilimiz gelmiş fiili bir tane ne eki almış? Kip eki almış. Bir kip eki alan fiillere basit zamanlı fiil denir. Gelmişti fiili ise ek fiilin hikaye birleşik zaman ekini yani di alarak birleşik zamanlı fiil olmuştur. Bazı kaynaklarda ek fiilin görülen geçmiş zamanına tabii ki birleşik zamandaki ek fiilin görülen geçmiş zamanına ek fiilin hikayesi diyebilirler. Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğu sınavlarda ek fiilin hikayesi diye bir ibare geçmez arkadaşlar. Şu ana kadar geçmedi. Sizler sadece iki tane kip ekinin arka arkaya geldiği durumlarda ikinci kip ekinin gelmişti örneğinde olduğu gibi ek fiil olduğunu bilin yeter. Birleşik zamanlı fiil oluşturan ek fiiller cümleye gerçekleşmemiş niyet, terk edilmiş alışkanlık, küçümseme, olasılık gibi anlamlar katarmış. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil cümleye yay ayraç içinde verilen anlamı katmamıştır? A. Dün akşam aylardır görüşemediğim arkadaşıma uğrayacaktım. Arkadaşlar t burada ek fiil oluyor. Acak gelecek zaman eki. Ecekti, acaktı diye bir ifade varsa kalıp bir ifade orada gerçekleşmemiş niyet anlamı vardır. Dün akşam aylardır görüşemediği arkadaşına uğrayacakmış. Niyeti buymuş ama bu niyet yani uğrama işi gerçekleşmemiş. A'daki açıklama doğru. Ek fiilin cümleye kattığı anlam doğru yazılmış. B. Karar vermeden önce annenin ve babanın fikrini de almalıydın. Geçmişte yapılması gereken bir zorunluluk demiş. Doğru arkadaşlar. Melimalı gereklilik kipi dıdı ek fiil oluyor. Ek fiil cümleye geçmişte yapılması gereken bir zorunluluk anlamı katmıştır. Artımızı atıyoruz. Geçmişte annesinin babasının fikrini alıp karar vermesi gerekiyormuş. Anne ve babasının fikrini almadan karar vermiş. C. Verilen görevi yerine getirmek için elinden gelen her şeyi yapmışmış. Burada ek fiil cümleye olasılık anlamı katmadı. Arkadaşlar mış mış diye bir kalıp ifade varsa yani iki tane mış eki arka arkaya gelirse tabii ki ikincisi ne oluyordu? Ek fiil oluyordu. Bu durumda ek fiil cümleye küçümseme anlamı katar. Olasılık anlamı katmaz. Cevabımız Ceyhan. Bu arada küçümsenen durum nedir? Kişi verilen o görevi yerine getirmek için elinden gelen her şeyi yaptığını söylemiş. Başkaları buna inanmıyormuş. He yapmışmış diye bir küçümseme eylemi içerisine girmişler. Denizli birkaç yıl önce tüm toplantılar okulun kütüphanesinde yapılırdı. Erdi, ardı diye bir ifade varsa orada terk edilmiş alışkanlık anlamı vardır. Geniş zaman ekimiz burada ır, dı da ek fiilin görülen geçmiş zamanı ek fiil cümleye terk edilmiş alışkanlık anlamı katmıştır. Açıklama doğru. Terk edilen alışkanlık neymiş? Toplantılar okul kütüphanesinde yapılıyormuş. Toplantıların okul kütüphanesinde yapılma alışkanlığı bırakılmış, terk edilmiş.
Evet arkadaşlar, cevabımız Ceyhan. C'de ek fiil cümleye küçümseme anlamı katmıştır. Olasılık anlamı katmamıştır. Dördüncü soru, kamyonun hareket etmesi için ek fiil almış kelimelerin bulunduğu kasanın yere indirilmesi gerekmektedir. Buna göre kaç numaralı kasa yere indirilmelidir? Ek fiillerin olduğu kasayı bulalım. Geliyor basit zamanlı fiil arkadaşlar. Basit zamanlı fiillerde ek fiil olmaz. Yor şimdiki zaman eki. Yani çekimli fiilimizde bir tane kip eki var. Anlayacak yine basit zamanlı fiil, anlamak fiil kök oluyor. Acak da gelecek zaman eki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir tane kip eki var. Basit zamanlı fiil. Bir kip eki alan fiillere basit zamanlı fiil denir. Sevmek fiil kök, er de geniş zaman eki. Yine fiilimiz basit zamanlı fiil. Gördüğünüz gibi bir numaralı kasanın olduğu bölümde ek fiil almış kelimeler yok. Hemen 2 numaralı kasaya bakalım. Korkmak fiil kök oluyor. To da görülen geçmiş zaman eki. Yine fiilimizde bir tane kip eki var. Fiilimiz basit zamanlı fiil. Çıkmak fiil kök, mış duyulan geçmiş zaman eki. Fiilimizde bir tane kip eki var. Fiilimiz basit zamanlı fiil. Yine uyanıyor çekimli fiilinde bir tane kip eki var. O da yor arkadaşlar. Yine fiilimiz basit zamanlı fiil. Demek ki 2 numaralı kasanın olduğu yerde ek fiil almış kelimeler yok. 3'e bakalım. Evdeydi arkadaşlar. D ek fiilin görülen geçmiş zamanı ev ismine gelmiş ve ev ismini yüklem yapmış. Yani 3 numaralı kasanın olduğu yerde ek fiil almış kelime var. Güzel isim. Evet. Miş ek fiilin duyulan geçmiş zamanı güzel ismine gelmiş arkadaşlar. Yine dir ek fiilin geniş zamanı yeşil ismine gelmiş ve yeşil ismini yüklem yapmış. Ek fiil isimlere gelerek isimleri yüklem yapardı. Demek ki ek fiil almış kelimelerin olduğu kasa 3 numaralı kasa, 3 numaralı kasanın yere indirilmesi gerekiyormuş. Görecek fiilinde ecek gelecek zaman eki, fiilimiz bir tane kip eki almış, yani basit zamanlı fiil. Olur fiilinde bir tane ne eki var arkadaşlar? Kip eki var. Ur geniş zaman eki. Fiilimiz basit zamanlı fiil. Taşınmış fiilinde bir tane kip ekimiz var. O da mış duyulan geçmiş zaman eki. Yani fiilimiz basit zamanlı fiil. Demek ki 3 numaralı kasanın aşağı inmesi gerekiyor. 3 numaralı kasanın olduğu bölümde ek fiil almış kelimeler var. 3 numaralı kasanın olduğu bölümde ek fiiller isimlere gelmiş ve isimleri yüklem yapmış. 5. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem yani ek fiil yoktur? A. Yazlıktayken her gün sahildeymiş. Miş ek fiilin duyulan geçmiş zamanı sahil ismine gelmiş ve sahil ismini yüklem yapmış. Yani A'da ek fiil var. B'ye bakıyoruz. Onda aradığımız tüm kitaplar varmış. Mış ek fiilin duyulan geçmiş zamanı var ismine gelmiş ve var ismini yüklem yapmış. Yani yine B'de ek fiil var. İlk iki seçenekte ek fiil isme gelmiş ve ismi yüklem yapmış. C. Dolaba koymadığımız yiyecekler ekşimiş. Burada fiil kök ekşimektir arkadaşlar. Ekşimek fiil kök. Bu arada ekşi kelimesi ortak köktür. Hem isim olabilir hem fiil olabilir. Burada bizim kelimemiz fiil. Ekşimek arkadaşlar. Şu kısa çizgi mekmak okutuyor. Kelimenin fiil olduğunu ortaya koyuyor.
Bu durumda miş ne oluyor? Ek fiil olmuyor. Miş burada duyulan geçmiş zaman eki oluyor. Çünkü isme gelmedi. Fiilimizde basit zamanlı fiil oluyor. Basit zamanlı fiillerde ek fiil olmaz. Cevabımız Ceyhan. Hemen D'ye bakalım. Bülbülün aşık olduğu çiçek güldür. Aşık derken A'nın üzerine bir şapka atalım. Bülbülün aşık olduğu çiçek güldür. Ek fiilin geniş zamanı dür. Gül ismine gelmiş ve gül ismini yüklem yapmış. Yine ek fiilimiz isme gelmiş. Cevabımız Ceyhan. C'de ek fiil almış bir kelime yok. Ekranda görüyorsunuz. Bu yemek ekşiymiş diye bir cümle var. Şimdi miş ek fiilin duyulan geçmiş zamanı ekşi ismine geldi ve ekşi ismini yüklem yaptı. Ama C seçeneğinde fiilimiz ekşimek arkadaşlar. Ekşimek, yemek, ekşimiş, tadını kaybetmiş. Miş burada duyulan geçmiş zaman eki. Fiilimiz basit zamanlı fiil. Basit zamanlı fiillerde ek fiil olmaz. 6. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde basit zamanlı fiil kullanılmıştır? Basit zamanlı fiil demek bir tane kip eki alan fiil demektir. A. Kendisini her zaman düşünürdü. Düşünürdü çekimli fiil. Ür burada geniş zaman eki. Dü de ek fiilin görülen geçmiş zaman eki. İki tane kip eki olduğu için fiilimiz ne oluyor? Birleşik zamanlı fiil oluyor. Birleşik zamanlı fiillerdeki ikinci kip eki ek fiil olur. Evet, şuraya yazalım. Demek ki birleşik zamanlı fiillerdeki ikinci kip eki ek fiil. Şöyle de ek fiil diyebilirsiniz. Şunu alalım aşağıya. Aşağı inmiyor arkadaşlar. Ek fiil yazdık buraya. Hemen B'ye bakalım. B dizi izlemek istemiyordu. Yor şimdiki zaman eki. Do da ek fiilin görülen geçmiş zaman eki. Fiilimiz, çekimli fiilimiz birleşik zamanlı fiil. İki tane kip eki almış. İkinci kip eki ne oluyordu? Ek fiil oluyordu. Birleşik yazmamız yeterli. Şu ek fiil arkadaşlar. Do ek fiil. C patatesleri kızartıp yemişti. Yemişti çekimli fiil. Miş duyulan geçmiş zaman eki. T de ek fiilin görülen geçmiş zaman eki. Bu fiil birleşik zamanlı fiil. Çünkü iki tane ne eki var? Kip eki var. T burada ek fiil oluyor. Yine fiilimiz birleşik zamanlı fiil. Hemen D'ye bakalım. Bu durumda D'deki fiilimiz çekimli fiilimiz basit zamanlı fiil. Bu sabah kitap okumadın. Evet, okumak fiil kök. Ma olumsuzluk eki. D da görülen geçmiş zaman eki. M de birinci tekil şahıs eki. Bu fiil basit zamanlı fiil çünkü fiilimizde bir tane kip eki var. Cevap Denizli. Bu arada arkadaşlar düş isim kök. Düş isminden düşünmek fiili türemiş. Unutmuyoruz. Bu fiil aynı zamanda yapısı bakımından türemiş fiil. İstemiyordu fiili yapısı bakımından basit yapılı fiil. İstemek fiil kök. M olumsuzluk eki burada daralmış arkadaşlar. Yor şimdiki zaman eki kendisinden önceki geniş ünlüleri ne yapar? Daraltır. E geniş ünlüsünü ne yapmış? İ'ye çevirmiş. İstemiyordu basit yapılı fiil. Çünkü fiilimiz yapım eki almamış. Yine yemişti fiili basit yapılı fiil. Yemek fiil kök.
Kip ekleri çekim ekidir arkadaşlar. Kip ekleri kelimenin anlamını değiştirmez. Yine okumadım fiilinde yapım eki olmadığı için fiilimiz basit yapılı fiil. 7. soru bu videonun son sorusu. Güzel sözcüğü aşağıdaki cümlelerden hangisinde ek fiile çekimlenerek yüklem görevinde kullanılmıştır? A. Güzel bir gelecek için çok çalışmalıyız. Bu cümlenin yüklemi çalışmalıyız. Çalışmalıyız çekimli fiil. Çekimli fiil demek yüklem demek. Zaten bu fiilimiz basit zamanlı fiil. Melimalı gereklilik kipi. Fiilimiz bir tane kip eki almış. Basit zamanlı fiillerde ek fiil olmaz. Güzel kelimesi burada sıfat görevinde arkadaşlar. Gelecek isim nasıl gelecek? Güzel gelecek. Güzel kelimesi burada niteleme sıfatı görevinde kullanılmış. B. Ardahan'a bir haftadır güzel kar yağdı. Arkadaşlar kar isim. Nasıl kar? Güzel kar. Güzel burada niteleme sıfatı görevinde. Bu cümlenin yüklemi yağdı. Yağdı çekimli fiil. Yağdı basit zamanlı fiil çünkü fiilimizde bir tane kip eki var. O da dı görülen geçmiş zaman eki. C'ye bakalım. Dün aldığım haberlerin hepsi güzeldi. Evet, yüklem güzeldi arkadaşlar. D ek fiilin görülen geçmiş zamanı güzel ismine gelmiş ve güzel ismini yüklem yapmış. Bu durumda cevabımız Ceyhan oluyor. Biz güzel sözcüğünün ek fiil alarak yüklem olduğu bir cümle arıyorduk. O da C'de var. Denizli şiiri buradaki herkesten güzel okuyordu. Okuyordu yüklem arkadaşlar. Okuyordu çekimli fiil. Ek fiil var mı? Var. Do burada ek fiil. Ama biz güzel kelimesine ek fiil getireceğiz. Değerli arkadaşlar bunları unutmuyoruz. Okuyordu birleşik zamanlı fiil. Okuyordu da ek fiilimiz ne yapmış? Basit zamanlı fiili birleşik zamanlı fiil yapmış. Yor. Şimdiki zaman eki, do da görülen geçmiş zaman eki. Görülen geçmiş zaman eki do burada ne olmuş artık? Ek fiil olmuş. Güzel kelimesi burada durum zarfı olarak kullanılmış. Fiile sorulan nasıl sorusu durum zarfını buldurur. Bunu zaten biliyorsunuz. Nasıl okuyordu? Güzel okuyordu. Yani güzel kelimesinde ek fiil yok. Ek fiilimiz okuyordu. Çekimli fiilinde var. O da basit zamanlı fiili birleşik zamanlı fiil yapmış. Cevap Ceyhan. Arkadaşlar detaylı soru çözüm videosunun sonuna geldim. Ek fiiller çok ama çok çok önemli. Ek fiilleri güzelce öğrenirseniz seneye 8. sınıfta, evet 8. sınıfta cümlenin ögelerini rahatlıkla bulursunuz. Yani yüklemi bulursunuz. Ek fiil demek yüklem demek sevgili öğrenciler. Yüklem, yüklem, altını çizelim, üstünü çizelim. Sevgili öğrenciler sol üst köşede ek fiillerle ilgili konu anlatım videosu var. Yine sağ üst köşede fiiller oynatma listesi var. Görüşmek üzere.